Bulundular ki işte size en kısa zamanda iki senede bitireceğiz. Bizler de inandık, imzamızı verdik. Ama neden? Bu kandırma neden?
Sekiz yılda bir milyar kira veriyordu, şimdi iki milyara çıkardı. iki milyara kira mı var? iki milyara kira yok. Kendi sekiz senede mağdur et. Sekiz sene, üç senede dedi. Mağdur etmeyeceğim ben sizleri dedi. Üç senede teslim edeceğim evlerinizi. Hani sekiz sene oldu, nerede?
Burada apartmanınız mı vardı? Ne gece
Dairem var, dairem, mağdurum ben.
Şimdi nerede
İşte bak buralara geliyorum, çocuklarımda duruyorum. Bir dairem vardı, çocuklarımda duruyorum.
Kaç yıldır?
Sekiz yıldır çocuklarımda duruyorum. Birbirine birbirine.
Yüklenici Barsan Yapı A Ş'nin inşaatlarını bitirmesini beklemektedirler. Müteahhit inşaatı son derece yavaş yapmaktadır. Arsa sahipleri haklarını, kiralarını istediğinde de inşaatı yarım bırakmakla tehdit etmektedir. Yaklaşık bin beş yüz kişiyi ilgilendiren Barsan İki Yaka projesinde bu insanların mağduriyetine dikkat çekiyoruz. Yaklaşık sekiz yıldır inşaatımız bitmemiştir. Devletin yaptırım gücünü bu inşaatta da görmek istiyoruz. Yerimizin bakanlık tarafından yapılmasını talep ediyoruz.
Yıllardan beri bizi böyle süründürüyorlar. Yönetimi hiçbir şekilde kale almıyorlar. Aksine bizi tehdit ediyorlar. Yapmamakla, işte kiralarımızı ödememekle yıllardır tam sekiz seneden beri sürünüyoruz. Biz kiralarda sürünüyoruz. Onlar burada yan gelip yatıyorlar ve aksine bize söyledikleri şey, ben bu hükümete yatırım yapmam. Dedikleri şey bu. Bu zamanda bu hükümete yatırım yapmam.
Devletin yaptırım gücünü bu iktidarda da görmek istiyoruz. Yerimizin bakanlık.
Yükselene.